Herkese merhaba Sihirli Elma izleyenleri. Uzun zamandır çekmek istediğim ama bir türlü çekemediğim video ile karşınızdayım. Bir iPhone 12'yi satın almaya karar verdiğiniz zaman hangisini almanız gerekiyor sorusunun cevabı çok gizli. Önünüze tam 4 farklı iPhone 12 serisinden telefon çıkıyor. iPhone 12 Pro Max, iPhone 12 Pro, iPhone 12 ve şu anda burada olmayan ama varmış gibi davranabileceğimiz iPhone 12 mini. iPhone 12 mini 8-9 bin lira fiyat bandında dolaşıyor. iPhone 12 11.000, 9.900 bandında dolaşıyor. iPhone 12 Pro 13.000 bandlarına çıkıyor. Hele ki iPhone 12 Pro Max 16-17 bin liralara kadar çıkıyor. Peki iPhone 12 Pro Max'in bu kadar pahalı olmasının sebebi ne? iPhone 12'den 12 Pro'yu ayıran sebep ne? Gelin başlayalım. Sizlerle beraber ilk olarak tasarımdan yola çıkacağım. Tasarım tarafına baktığımız zaman tüm telefonların benzer bir tasarımla karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Yani bir tanesinin kenarları oval, bir tanesininki daha böyle sert ya da bir tanesinin ortasında kocaman bir tuş var. Pahalı olan daha güzel gibi bir durum yok. Hepsi aynı benzer tasarımla karşımıza çıkarken Pro ve Pro Max modellerinde 12 ve 12 mini modellerine nazaran paslanmaz çeliğin yan taraflarda kullanıldığı ve bunun daha güzel bir görünüm olduğunu söylemem gerekiyor ki telefonlar hakikaten daha da şık duruyor. Peki tasarım tarafında aynıysa kutu içeriği tarafında bir farklılık var mı diye sorabilirsiniz. Tüm bu kutuları satın aldığınız zaman benzer kutu içerikleri karşınıza çıkıyor. Her dördünden de bir telefon çıkıyor, bir de kablo çıkıyor. Onun dışında adaptör ya da kulaklık gibi şeyler artık hayal dünyamızda kaldı. Onlar belki rüyamızda çıkabilir. Telefonların ilk olarak ekran boyutlarıyla başlamak istiyorum. Tasarımdan sonra konuşacağımız konu ekran boyutları olacak. Tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere en küçük telefon iPhone 12 mini. iPhone 12 mini ekran büyüklüğü 5.4 inç olarak karşımıza çıkıyor. Ekran kasa oranı yüksek olduğu için telefonun kendisi de bir hayli küçük. Elinize aldığınız zaman tam bir şekilde oturuyor. Ya da cebinize koyduğunuz zaman telefonu çok da hissetmiyorsunuz. Küçük telefon arayan arkadaşlarım çok olmasa da ki bunlardan sadece bir tanesi var. O da Arda. Arda bu küçük telefonla oldukça mutlu. Küçük bir çocuğunuz vardır, o istiyordur ya da çok büyük telefon istemeyenler vardır. Ya çok küçük insanlar vardır, büyük telefon kullanamıyordur. İşte o zaman gerçekten tercih edilebilir bir model olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim iPhone 12 mini'den sonra diğer telefonlara. 12 ve 12 Pro'da aynı ekran büyüklüğünü görüyoruz. Bu geçtiğimiz zamanlarda farklıydı. Ancak Apple artık 12 ve 12 Pro'yu 11 Pro ve 11'de olduğu gibi farklı bir hale çevirmedi. İkisini de aynı tuttu ve 6.1 inç büyüklüğündeki ekran karşımıza çıkıyor. Ve büyük ekrana geldiğimiz zaman ki 6.1 inç büyüklük gerçekten tam da kullanılabilecek ideal bir büyüklükken ben büyük bir telefon istiyorum dediğiniz zaman 6.7 inç büyüklüğündeki iPhone 12 Pro Max'e geçmeniz gerekiyor. Şimdi sıradaki sorun şu olabilir. Bir telefon 8.000 lirayken bir diğer telefon 16.000 liraysa ekran tarafında farklılık olabilir mi? Bu soruyu sormak gayet normal. Çünkü iPhone 11 serisinde LCD bir ekran kullanan iPhone 11 nazaran Pro Max modelinde Super Retina XDR ekranı görebiliyorduk. Ancak Apple bu farklılıklardan vazgeçti ve tüm telefonlarda Super Retina XDR ekranı kullanıyor. Bu Super Retina XDR ekranlar için Apple şu ana kadar kullandığımız en iyi bir mobil ekranı diyor ki gerçekten de öyle. iPhone 12 mini de alsanız, 12 Pro Max'i de alsanız ekran tarafındaki o canlılık, keskinlik ve görüntünün güzelliği bizleri içerisine hapsedebiliyor. Ben bir tanesinden örnek vermek istiyorum. iPhone 12'nin ekran çözünürlüğüne bakacak olursak karşımıza 1170'e 2532 piksel çözünürlüğü çıkabiliyor. 6.1 inç büyüklüğündeki ekran Super Retina XDR OLED olarak karşımıza çıkıyor. Serideki tüm telefonlar Super Retina XDR OLED ekranla geliyor. HDR10'u destekliyor, Dolby Vision'ı destekliyor. 625 nit parlaklık tipik olarak gelirken 1200 nit parlaklığa kadar çıkabiliyorsunuz ve bu 1200 nit parlaklık gerçekten de hem HDR görüntülerde hem de güneş altında işlerimizi hayli kolaylaştırıyor. Yani siz iPhone 12'yi alacaksanız ekran tarafında bir kayıp yaşar mıyım gibi bir soru işaretini geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi sormamanız gerekiyor. Yani aslında ekran tarafına baktığımız zaman burada tamamen nasıl bir büyüklük istiyorsunuz sorusuna bakmanız gerekiyor. Eğer küçük bir ekran istiyorsanız iPhone 12 mini'yi, standart bir ekran istiyorsanız iPhone 12 ya da iPhone 12 Pro'yu ya da büyük bir ekran istiyorsanız 12 Pro Max'i seçmeniz gerekiyor. Tabii ki büyük bir ekran için 16.000 lira para vermek mantıklı mı diye soracak olursanız, eğer bütçeniz liralara kadar çıkabiliyorsa, ki çoğu insanın çıkamıyor maalesef, 16.000 liralık bir telefon evet verilir. Ekran gerçekten böyle tablet büyük, tablet dedim bu arada, yani telefon gerçekten büyük ve gerçekten hani kullanımı çok kolay ki ben büyük ekran sevenlerdenim. Ama baktığınız zaman bu 12 Pro ve 12 modelinin 6.1 inç büyüklüğü de gerçekten işlevsel. Yani her türlü işinizi gerçekleştirebilirsiniz, dizide izleyebilirsiniz, YouTube'da izleyebilir, oyunda oynayabilirsiniz. Şimdi sıradaki sorunuz şu olabilir. İyi de 12 mi alayım, 12 Pro mu alayım? Yani arada 4000 lira fark var. Neredeyse %50'lik bir fark var diyebilirsiniz. İşte onu da anlatmaya devam edeceğim ama önce güç kısmına gelelim. Bir mini de alsanız, bir Pro Max de alsanız telefonun içerisindeki işlemciler değişmiyor. Her 4 telefonda da Apple A14 Bionic'i görebiliyoruz. 5 nanometre mimarisine sahip bu işlemci ısınmıyor kolay kolay. Oldukça güçlü ki Apple şu anda dünyanın en güçlü çipi diyor ve bu telefonun işlemcisiyle yapamayacağınız herhangi bir şey yok. Yani telefonda şunu yaparsam kasar sorusuna boş bırakıp puan almadan sınavı bitiririz. Gerçekten de Apple'ın bunu da yapması güzel. Yani uygun fiyatlı iPhone 12 de alsanız 16.000 liraya, ki çok paraymış 16.000 lira. 16.000 lirada telefon alsanız en güçlü işlemciyle telefon karşımıza çıkıyor. RAM tarafında farklılıklar var ama bu 4 telefonu birden karşılaştırdığımız bir videoda bu kadar derine inmek istemiyorum ki zaten RAM tarafında iOS o kadar düzgün kullanıyor ki RAM tarafındaki o farklılık performans tarafında hissetmeniz imkansıza yakın bir durum. 12 Pro Max'teki RAM miktarının biraz daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Bunun da telefonun içerisindeki kullanılan uygulamalar ve bize neler sunabileceğiyle alakalı olarak karşımıza çıkıyor. Kısacası ben bir iPhone 2 telefon alacaksam güçlü olmalı, güçsüz olan telefon istemiyorum demenize gerek yok.
iPhone 12 serisinden bir telefon alırken işlemci kriterini ortadan kaldırabilirsiniz. Hepsi aynı. Yani şu ana kadar sadece iPhone 12 serisinde ekran büyüklüklerine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim kamera tarafına ki asıl olay zaten kamera tarafında kopuyor. Yani bir telefon alacaksanız iPhone 12 serisinden kamera tarafında neler beklediğiniz çok önemli. Bir kere ilk olarak tüm telefonların ana ve geniş açılı kamerasıyla başlamak istiyorum. Tüm telefonlar ana ve geniş açılı kameraya sahipken iPhone 12 Pro ve Pro Max'te ana ve geniş açılı kameraya ek olarak bazı donanımlar var. Onları o zaman anlatacağım. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Tüm telefonlar ana kamera tarafında 12 megapiksel çözünürlüğünde yapay zeka ile donatılmış gerçekten harika bir kamerayla geliyor. Tüm telefonlar yapay zekanın desteğini alan, yine yazılımsal olarak hiçbir farklılık göstermeyen geniş açılı kamerayla geliyor. Ana ve geniş açılı kameralar oldukça başarılı. Ve gelelim diğer taraftaki farklılıklara. 12 Pro ve 12 Pro Max'te üçüncü bir kamera daha var. Karşımıza çıkan kameranın telefoto kamera olduğunu ve 12 megapiksel çözünürlüğündeki bu telefoto kameranın 2x optik zoom yapabildiğini görebiliyoruz. Yani bu iki telefonda 2x optik zoom yapabiliyor ve kayıpsız bir şekilde zoom yapınca görüntüleri ve videoları daha iyi bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeceğim. Kamera tarafında ben zoom'u en son ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum. Evet, zoom bir güzel bir şey, iyi bir özellik ama yani sırf zoom yapsın diye de ne bileyim o kadar parayı vermezdim. Bunu değerlendireceğiz ve gelelim en önemli kısımlardan bir tanesine: LiDAR sensör. iPhone 12 mini ve iPhone 12'de bulunmayan telefoto kameranın yanında iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max'te LiDAR sensör de bulunuyor. LiDAR sensör karşı tarafa lazer gönderiyor. Neyin ne kadar uzaklıkta olduğunu anlayabiliyor. Karşıda neyin olduğunu anlayabiliyor. Bu bize daha iyi portre fotoğrafları karşımıza çıkartıyor. Bu bize geceleri daha iyi netleme olanakları karşımıza çıkartıyor. Bu AR uygulamaları kullanırken daha başarılı bir deneyim karşımıza çıkartıyor. Yani şöyle söyleyeceğim. Siz iPhone 12 almak yerine ya da iPhone 12 mini almak yerine Pro ve Pro Max modelini sırf kamera için tercih edecekseniz burada kazanacağınız şeyler belli. 2x zoom yapabileceksiniz. LiDAR sensörü sayesinde daha başarılı ki bu çok dağlar kadar bir fark değil ve geceleri daha iyi netlemeler gerçekleştirebileceksiniz.
Şimdi biraz toparlamak istiyorum ve burada batarya kısımlarına gelmek istiyorum. iPhone 12 mini'deki batarya ile iPhone 12 serisindeki diğer telefonların ya da iPhone 12 Pro Max'in bataryasıyla diğer telefonlar arasında kısmi belli farklar var. iPhone 12 Pro Max'i bir süre daha uzun kullanabiliyorsunuz ki buradaki kullanım biraz size göre değişiyor aslında. Tam bir sayı vermek istemiyorum ama iPhone 12 mesela sizi yoğun bir kullanımda tüm gün götürmez. Yani akşam 7-8 gibi artık bir şarja takmanız gerekir. Kutudan adaptör çıkmıyor. Adaptör tavsiyesi isterseniz açıklama kısmına bir link bırakırım. Onu da söylemiş olurum. iPhone 12 Pro Max'e baktığımız için daha büyük bir telefon, daha büyük bir batarya boyutuyla karşımıza çıkıyor.
iPhone 12'deki batarya boyutunun 2815 mAh olduğunu görürken bu değer iPhone 12 Pro Max'te 3687'lere kadar çıkıyor ama şunu unutmayın, ekranın büyümesiyle beraber tabii ki bir enerji kaybı var. Bu tamamen size fazladan bir süre olarak geri dönmüyor. Kısaca, çok kısaca özetlemek gerekirse bağlantı tarafına zaten değinmek istemiyorum çünkü tüm telefonlar Wi-Fi 6'yı destekliyor. Tüm telefonlar Bluetooth sürümleriyle aynı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tüm telefonlar 5G'yi destekliyor ama bizim ülkemizde şu an 5G bulunmuyor. Zaten hani bu çok da kriterler arasında değil. Beni birisi arasa dese ki Furkan, iPhone 12 serisinden bir telefon alacağım. Çok da vaktim yok, hızlı bir şekilde özetle derse şöyle söylemek istiyorum. Eğer minik bir telefon istemiyorsan iPhone 12 mini faslını kapat. Çünkü iPhone 12 mini faslı küçük bir ekran sizi rahatsız edebilir. Küçük bir ekran istemiyorsan kapat. Ben iPhone 12'nin ekran büyüklüğünü seviyorum, kullanım diyorsanız iPhone 12'den ekran büyüklüğü dışında hiçbir farkı yok. Yani mutlu olabilirsiniz. iPhone 12 bence iPhone 12 serisindeki en mantıklı telefon. Ana ve geniş açılı kameralarımız var mı? Var. Ekran 6.1 inç büyüklüğünde Pro modeliyle aynı. Apple'ın kullandığı en iyi Super Retina XDR ekran mı? Aynen öyle. Telefonun bataryası yeterli mi? Evet, yeterli. Bir Pro Max kadar değil ama buradaki bahsettiğimiz telefon 10.000 lirayken buradaki 16.000 lira istiyorsan gidip onu da alabilirsin tabii ki. Orada bir fark yok ve baktığınız zaman bunlar gayet güzel. Çünkü bunu da alsam, bunu da alsam işlemcisi aynı güçle karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim biraz daha paranın konuştuğu yerlere. Furkan, iPhone 12'ye param yetiyordu ama biraz daha bütçem var derseniz Pro'yu aldığınız zaman tasarım bir tık daha değişiyor. Burada gösteriş isterseniz tamamen size kalmış ve kamera daha da iyi bir hale geliyor. Şunu da diyebilirsiniz. Kameraya kesinlikle ihtiyacım var. Ben bir Instagram kullanıcısıyım. Ben bir sosyal medya kullanıcısıyım. Geleceğe iyi anılar bırakmak istiyorum derseniz daha iyi portre fotoğrafları çekersiniz. Geceleri daha iyi netleme gerçekleştirebilir, daha iyi fotoğraflar çıkartabilir ve tasarım değişen bir 12 Pro kullanabilirsiniz. Aslında 12 ile 12 Pro arasındaki kamera ve tasarım farkı dışında yine bir fark karşımıza çıkmıyor. Burada 12 mini'de başımıza gelen şey 12 Pro Max'te de karşımıza geliyor. İki farklı kriter var. 12 Pro Max bence herkesin almak istediği bir telefon olacak. Ekran büyüklüğü çok güzel, özellikler çok güzel ama 16.000 liralık fiyatı ödeyemeyecekseniz hiçbir şekilde gerek yok. Burada direkt 12 Pro ile 12 arasında geliyoruz. Özetlemek olursak küçük telefon isteyen 12 mini'yi alsın. Benim bütçem yok ama yeni nesil telefon kullanmak istiyorum diyen 12'yi alsın. Ben biraz daha iyi fotoğraflar çekebilirim. Büyük de ekran istemiyorum ama kaliteli de bir telefonum olsun diyen 12 Pro'yu alsın. Param da var, büyük ekranda seviyorum diyen 12 Pro Max'i almalı. Furkan sen hangisini alırdın diye soracak olursanız 12 mini kesinlikle almazdım. O kadar küçük bir ekran bence 2021 yılında çoğu kişinin kullanmak istemediği bir ekran ki satış rakamları da ortada. 12 mini neredeyse üretim durdurulmuş bir halde. 12 dediğim gibi tam fiyat performans telefonu. 12 Pro param var, büyük ekran istemiyorum telefonu. 12 Pro Max param da var, büyük ekran istiyorum da telefonu. Hızlı bir karşılaştırma videosu oldu. Çünkü bu telefonların kutu açılışları ve incelemelerini hem Sihirli Elma'da, Sihirli Elma'da olmayabilir ama Shift Net ekranlarını izlemiş olursunuz. Telefonlar bizlere gelmedi, yani sihirli elmaya gelseydi onlarla alakalı zaten onlarca video bu kanalda çıkardı. Ama bunlar Shift Net'in telefonları. Hatta ben bir iPhone 12 kullanıcısıyım. Shift Net'e gelen iPhone 12'yi kullanıyorum ve telefondan gayet mutluyum. Sadece Pro Max'in ekranında gözüm kalıyor. Sadece Pro Max'in batarya süresinde gözüm kalıyor. Ama onun dışında bu ekran muazzam. Onun dışında kamera muazzam ve bana 2x zoom yapabilme özelliği olmasa da olur. Yani o kadar fazla parayı vermeme gerek yok. Sonuçta şu anda her şey zamlanırken parayı maalesef o kadar da kolay kazanamıyoruz. Ben bugün sizlere söyleyeceklerimi söyledim. Sihirli Elma kanalında hangi iPhone X'e göre videosunu çektik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten emek gösteriyoruz ve sizlere bu videoyu hazırlıyoruz. Videoyu kapatmadan şöyle bir beğenirseniz gerçekten hoşuma gider. Kanala abone olursanız Sihirli Elma'yı daha hızlı bir şekilde büyütürüz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.